Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Hardcore'un yeni bir bölümüyle beraberiz. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ben sabahın olmasını beklerken bu madenden bir şey çıkmayacağını anlayıp bu madeni kapattım arkadaşlar. Ama günün ilk ışıklarıyla beraber dışarı çıkıp yepyeni bir maden ocağı yaptım bizim için. Evet. Şimdi buradan kazmaya başladık. Çok derine gitmedim. Aa, meşaleleri almayı unuttuk ya. Hemen gidip meşale getirelim. Hop şöyle. Evet arkadaşlar, meşale önemli. Şöyle birazcık meşalemiz olsun yanımızda. Ve hemen gidelim arkadaşlar. Böyle meşalemizi koyalım. Ve burada demir buldum ben birazcık. Onları beraber kazalım istedim arkadaşlar. O yüzden ben demirleri hemen çıkartmadım. Dedim bu bulduğumuz demirleri beraber çıkartalım. Burası gerçekten güzel bir maden oldu. Bir sürü demirimiz oldu arkadaşlar. Ben de hep demir kazma zırh falan yapmak istiyordum arkadaşlar hep beraber. Evet, bakın yine demir çıktı arkadaşlar. Burada baya bir demir var bu katta. Herhalde demir hep bu katlardan çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demirlerimiz çok güzel. Bunlarla kendimize kazma, kürek, zırh, ne bileyim işte balta, bir sürü şey yapacağız. Oh, çıktıkça çıkıyor ya. Ne kadar güzel bir yermiş burası arkadaşlar. Keşke böyle olsa. Oh, baksanıza arkadaşlar, her yer demir dolu ya. Ne kadar güzel bir yere denk geldim. Allah, şanslıyım arkadaşlar. Ben şimdi elmas falan da çıkarsa buradan <laughs> hiç şaşırmam gerçekten. Bakayım, yok. Elmas çıkmadı ya. Hadi bakayım, yok.
Elmas melmas çıkmıyor <laughs> arkadaşlar. Neyse olsun olsun. O kadar açgözlülük yapmaya gerek yok ya. Demir de iyidir. Altın maltın falan filan. Bakacağız artık bir çaresine. Neyse arkadaşlar, şimdi çıkalım yukarı bakalım, bu demirleri işleyelim. Ha, şurada unutmuşuz. Bir tane demirimiz daha varmış burada. Oh, altından çıktıkça çıkıyor. Şimdi bitti mi? Ha, burası azmış. Burada az varmış arkadaşlar. Neyse olsun. Hadi çıkalım madenden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala sabah saatleri. Yapacak çok işimiz var. Hemen buraya geldik. Bunu koyduk. Hemen hemen kömür atıyoruz ocağımıza bir miktar. Kaç tane olursa artık. Şimdi aa, kömür çıkmadı yalnız, ilginçtir ki. Şimdi gidelim hayvanlarımızı avlayalım biraz. Yemeğimiz olsun ya yanımızda. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Küçük tavukçuk. Gel bakayım. Sen de öyle söylüyordun bana. Yemeğimiz olsun diyordun değil mi? Niye vuramıyorum sana? Öldürdük. Tavuk eti. Hop. Şunları da bir haklayalım şöyle. Bam bam bam. Bam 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 bam. Hadi. Heh. Aldık mı onu ya? Aldık. Gel bakayım buraya. Bam! Kafaya. Bam. Çok güzel. Şurada biraz daha tavuk var. Neyse tavuk yeter ya, tavuk bu kadar. Arkadaşlar çok güzel planlarım var. Taştan ev falan yapmak istiyorum ben. Evet. Böyle hatta taş tuğladan falan yapmak istiyorum arkadaşlar evimizi. O kadar güzel olsun. Evet. Şimdi şunları bir bırakalım buraya. Çünkü bunların yenisini yapacağız. Burada çıkarttığımız demirlerle. Evet. Şimdi şöyle bir tane koyalım. Hemen en önemlisi kazmayı bir alalım elimize. Ondan sonra bir tane balta yapalım. Yine çok önemli. Ve tabii ki kılıç yapacağım arkadaşlar. Evet, en önemlileri bunlardı şimdilik. Bir de şey lazım, kürek lazım. Ama küreği artık şeyle idare ederiz ya. Kürek fazla lazım olmuyor arkadaşlar. Onun için demir harcamayacağım ben. Maden, madenimize geri dönelim. Madenimiz, ah, taşlarımızı unuttuk burada ya.
Hem biraz taş çıkaralım arkadaşlar. Ben tuğladan ev yapmak istiyordum çünkü. Hem bakın arkadaşlar, taş kazma ne kadar hızlı kazıyor. Görüyor musunuz taşları? Çok güçlü oldu bu ya. Tabii bir de elmas falan olsa var ya, of. Elmas kazma çok daha hızlı kazıyor arkadaşlar. Ay aman, kürekle kazmaya çalıştım ya. Hemen şöyle buradan ilerleyelim bakalım. Sağlı sollu. Anam o ne? Ben yanlış mı görüyorum yoksa bu elmas mı? Yok canım, değildir ya. Yok canım yok, elmas falan değildir bu. Aa yok canım, mavi taş bu ya. Mavi taş. Arkadaşlar elmas bulduk. Arkadaşlar bu şaka değil mi? Aa bir dakika şimdi. Yok canım. Aa, arkadaşlar elmas bulduk ya. Bakın <clears throat> çok güzel oldu bu şimdi ya. Daha yok mu? Çok daha çok ver. Elmas. Elmas istiyorum. Elmaslarım. Bitti mi elmas? Kaç tane? on iki tane elmas bulduk arkadaşlar. Tam on iki tane elmas. Çok güzel oldu bu. Hemen ben şeye geri dönüyorum, kulübemize. Oh vallahi bak. İki tane yapacağım ya kazmadan. Kazma çok önemli arkadaşlar, kazma. Oh harika oldu bu ya. Yemin ederim çok mutlu oldum arkadaşlar. Şöyle iki tane koyalım. Aman giremedik içeriye. Hop. Şimdi hemen şöyle iki tane bam bam bam. Evet arkadaşlar, iki tane kazmamız oldu. Şimdi elmas kılıç yapacağım bir de. Kılıç önemli. Şu demirimizi alalım ya biz. Evet. Şu elması ben kaldırayım, ne olur ne olmaz. Şimdi o elmasları harcamak istemiyorum çok fazla. Şöyle bir kafalık mı yapsak? Pantolon yapalım ya önce. Sonracığıma zırhımızı yapalım. Ondan sonra bir de kask yapalım kendimize. Evet, e, ayakkabı da yapacağız. Bir saniye, şu demirlerimiz olsun. Evet. Hmm.
Tamam arkadaşlar. Full şu anda demir set dizdik kendimize. Elmas kılıcımız ve kazmamız da var. Gerçekten harika oldu. O zaman arkadaşlar şuradan hemen bir tane daha fırın yapıyorum. Hatta iki tane daha fırın yapalım. Şimdi neden fırın yapıyorum onu da size açıklayacağım hemen. Bu fırınlarla arkadaşlar kendimize taştan çok... Ay, yanlış şey koydum ya. Kendimize taştan çok güzel bir kale yapacağız arkadaşlar. Bakın şey değil, ev değil, kale yapacağız arkadaşlar. O zaman biraz odun koyalım içlerine. Şunu da içine koyalım odun. Tamam, sen de gel. Biraz kömür aramaya başlayalım arkadaşlar. Kömür çıkartmam lazım ya. Burada buluruz herhalde arkadaşlar kömür. Bakalım, umarım kömür de buluruz. Burası çok şanslı oldu bizim için. Şu kömür mü ya? Yok değilmiş. Kömür de bulalım. Şuradan hemen bir şeyler atıştırmak istiyorum. Evet. Kömür aramaya devam edeceğim şimdi arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyim?
Umarım buluruz ya. Kömür çok lazım şu anda bana. Yani normalde kömür buluruz arkadaşlar. Şimdi kömür çıkmıyor, görüyor musunuz? Hep saçma saçma şeyler ya. Bu toprağa benzeyen kayalar falan. Arkadaşım kömür versene bana ya. Kömür ya. Kar olan da. Şu, şu nedir ya? Ne saçma bir şey neymiş bu? Granit. Ya granit değil, bize kömür lazım abicim. Yok arkadaşlar çıkmıyor ya. Gerçekten çıkmıyor yani. Ne yapacağız? Kömür bulamayacağız arkadaşlar herhalde, bilmiyorum. Tüh, kalenin inşası için o kadar taşı ben nasıl eriteceğim yoksa ya? Bize güzel kömürler lazım. Böyle taşları. Kırık taşları normal taş haline getirip onları tuğlaya çevireceğiz sonra. Benim yapmayı çok sevdiğim bir ev tipi arkadaşlar. Kale tipi ama kömür lazım. Çıkmıyor ya kömür.
Hey yaşasın. Yaşasın kömür. Oley be. Arkadaşlar bulduk sonunda. Sonunda bulduk. Yarım saattir kazıyorum ya. Neredesiniz abicim siz ya? Hele şükür geldiniz yani. Teşekkür ederim. Gelmeseydiniz hiç. Zahmet oldu. Gerçi biz bulamadık ama olsun. Olsun, zahmet oldu. Neyse. Arkadaşlar bu kömürün dibine kadar kazacağım ben. yirmi tane en azından. Bakayım. Oo, otuz tane birikmiş bile arkadaşlar. Tamam ya. otuz beş tane. Daha da geliyor. Şuraya meşale. Oo, tepemizde hep kömür. Çok güzel arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bulduk kömür ya. Ha, demir memir de çıkmadı başka hani. E, bulduk biraz demir falan. Ondan sonra hiç. Tık yok yani. Neyse. Yeterli bu kadar kömür şey yaptığımız arkadaşlar. Hemen dışarı çıkıyoruz şimdi. Fırınları, ocakları dolduracağız şeyle. Taşla. İyi oldu. Biraz da taş toplamış olduk böylece. Ne taraftandı ya? Öyle herhalde. Hmm. Burada kaybolursak bir de var ya. Hii, örümcek. Aa, gece olmuş. Neyse, zırhımız var arkadaşlar. Creeper. Evet, şu anda çok eğlenceli oldu burası gerçekten. Ya şu Creeper patlasın. Evet, bizim evimizi patlatmasın ya. O yüzden tamam, ben gidiyorum arkadaşım. Bay bay. Sizi hiç sevmiyorum zaten. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah. Evin içinde nasıl vuruyorsun lan bana? Çık git. Çık git. Çıkıl. Bana dört tane yeter herhalde. Bakayım, evet. Buna da iki tane yeter. Buna da, hadi üç tane olsun buna, üç. Tamam. Bu kadar odunumuzu harcamak istemiyorum o kadar ya. O yüzden şey yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi bu çok güzel olacak. Gerçi evet ya, kömürleri koyalım arkadaşlar. Çünkü işimize yarayacak.
Şunları daha dönüştüreceğiz arkadaşlar şeye. O yüzden hemen işimize devam edelim. Şimdi burada taşımız oldu bir sürü. Bu taşı ne yapıyoruz? Alıyoruz buraya. Koyuyoruz böyle. Tamam. Bir stack en güzelinden taş tuğlamız oluyor. Hop. Bir sürü taş tuğlamız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu taş tuğlaları şuraya koyacağım. Ama ondan önce şuraya bir sandık daha yapalım biz. Çünkü bu sandık bize pek yetecek gibi durmuyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Evet, sandığımız... Aa, niye birleşmedi bunlar? Kardeşim sizin birleşmeniz lazım ya. Aa, niye bir... Bir dakika, bu şey değil miydi ya bunlar? Yoksa... Niye birleşmedi bu? Böyle iki tane yan yana koyunca birleşmesi gerekmiyor muydu bunların? Artık öyle değil mi? Nasıl yani? Nasıl yani? Neyse. Hmm, şöyle yapalım. Chest. Evet, ben chest istiyorum. Şimdi şu ikisini mi birleştireceğim? Ne yapacağım? Ya. Allah Allah. Ha, ee, tamam bakın arkadaşlar birleşti işte. Tamam. Bir hata olmuş orada ya. Ben de diyorum Allah Allah bu işte bir terslik var ama nedir? Neyse tamam. Şimdilik bir sıkıntı yok. Küreğimizi aldık. Şunları koyalım bir hep bunlar. Aa, kılıç. Kılıcımız kalmış. Tamam. Arkadaşlar ee, buradan çıkarıyoruz taşlarımızı fırından. Hızlıca devam ediyoruz. Hadi gündüz olsun artık. Ya bu örümcek sesleri hep beni böyle strese soktu. E, gündüz olmuş zaten. Ya o zaman gel buraya. Neredesin sen ya? Tısı tısı bütün gün kafamın etini yedin ya. Gel buraya. Geber. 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 Hadi bay bay. Bir tane daha mı var? Şşt. Gel lan buraya. Gel buraya.
Seni var ya parçalayacağım oğlum. Gel buraya. Buraya gel. Aa, buraya gel. Seni pis örümcek. Al. Siz kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz. Burada çürük et var. Çürük et. Çürük eti yemezsin ya. Yok. Tamam. Şunları hemen kaldıralım. Tamam. Taşlarımız. Tamam. O zaman arkadaşlar muhteşem kalemizi yapmaya başlayabiliriz. Buradan yirmi dört tane güzel taş tuğla geldi. Arkadaşlar baya büyük şey yapacağım ben kalemize. O yüzden daha çok taşa ihtiyacımız olacak. Nereye yapalım? Şöyle şu karşıya doğru yapalım. Şöyle nereye doğru yapsak? Şöyle güzel manzaralı böyle. Şuraya su da var. Buraya havuz falan yaparız arkadaşlar sonra. Evet, buraya yapmaya başlayalım ya. Şurası güzel. Açıklık böyle. Değil mi? Şöyle başlıyorum buraya yapmaya.
Şöyle koyalım taşlarımızı. Bir sıra kocaman kale. Yine şöyle bir sıra kocaman koyalım. Kalemizi yapacağız. Hmm. Evet. Bence yeteri kadar büyük oldu arkadaşlar. Ne dersiniz? Sizce de büyük oldu mu yeterince? Ha. Bir dakika ama. Şurayı. Ben yeri zaten kapatacağım arkadaşlar. O yüzden şimdilik şöyle yapsak bu yeterli olacaktır. Şöyle iki tane daha. Tamam, şimdi şöyle toprakla kapatsak bu yeter. Çünkü ben zaten yeri de kaplayacağım arkadaşlar. Güzel yer de yapacağım buraya. Kalenin yeri topraktan olmaz çünkü. Evet arkadaşlar, böylece kalemizin aslında hatları belli oldu. Onun gibi bir şey yani. Bence güzel olacak arkadaşlar. Kocaman olacak. Biraz yemek yiyelim, yoruldum ya çok. Evet. Bir tur daha yeter mi acaba? Yeter sanki ya. Yetmeyebilir. Bilemedim. Yetmeyebilir arkadaşlar. Evet. Yetti. Tamam. Kalemiz genel olarak arkadaşlar böyle gözükecek. Sayalım kaç olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş. Şuradan kapımızı koyacağız. Diğer taraf açılsın ya bence. Şöyle kaç olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman bir, iki, üç, dört. Şunu ve şunu kıralım. Oldu mu? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört olmamış. Yanlış saymışım. Tamam. Şöyle yapalım. Ben çift kapılı yapmak istiyordum ama tek kapı da olur. Şöyle girişini taştan yapacağım.
Birazdan tahtayla malzemeleri falan getiririz arkadaşlar. Daha bu kuleyi, kaleyi çok büyük yapacağım. Uzun olacak böyle. İki katlı falan yaparız arkadaşlar. Şuradan havuz falan yaparız. Aa, burada da taş var bir sürü ya. Buradan da taş çıkarabiliriz arkadaşlar. Ya da direkt madenden de çıkarabiliriz. İkisi de olur yani. Şöyle sen gel. Ha, yumurta. Ha, bunları fırlatıyoruz. Tamam şimdi.
Şuraların durumları ne bakalım. Güzel gidiyor arkadaşlar taş. Bakın bir sürü taşımız olmaya devam ediyor. Bunlar hep işte bize şey olarak geri dönecek, kale malzemesi olarak. Ama burada şey bitiyor arkadaşlar. O iyi değil. Bitmesin. Tamam. Bunları böyle şey yapalım. Bunları da şey yapalım. Evet, yine bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü taşımız, şeyimiz oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Kale yapmaya yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni şeylerle ne bileyim işte alet falan yaparız. Daha çok elmas bulmaya çalışırız. Enchant bile yapmaya çalışabiliriz arkadaşlar. Obsidian falan bulursak. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki Minecraft Hardcore bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.